Lina ve Lara.
Ne oldu, sıkıldın mı Lina?
Evet anne. Ay.
Kız niye sıkılıyorsun? Bak benim ne kadar güzel bir tacım var.
Bak bak anne.
Tavşanlı tavşanlı. Birlikte mi sıkılsak, ne yapsak ya?
Anne.
Ne?
Canım sıkılıyor.
Sizin tacınız yok da ondan sıkılıyorsunuz siz.
Evet.
Buldum, aklıma bir fikir geldi. Hemen geliyorum. Şimdi Lina ve Lara'nın sıkıntısını nasıl çözeceğimi biliyorum galiba.
Anne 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 anne. Hop. Anne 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 anne. Arkadaşlar başım döndü.
Hu.
Dön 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 dön.
Kızlar.
Anne, anne. O poşette ne var?
Annem, ben size birer tane,
Ne var? Hediye aldım.
evet almıştım ama ben bunu alalı belki bir ay olmuştur. Yani 30 gün. Ama size vermedim. Neden vermedim?
Niye?
Çünkü siz çok dağınıksınız. Yoruldum ben artık sizin döküntünüzü toplamaktan.
Burayı bugünlük biz topladık.
Ne?
Evet.
Uydurma, ben topladım.
Ben.
Ben topladım Lina.
Ben.
Neyse ya. Vereceğim. Ama bundan sonra dağınık olursanız ortalıkta hiçbir hediye ve oyuncak bırakmayacağım. Anlaştık mı? Evet. Aa! Al bakalım.
Bu benim mi?
Al bakalım. Hadi açın hediyelerinizi.
Galiba. Diğerini ben buldum. Bu da ben. Bir şey var burada. Beyaz bir şey.
Ay çok tatlı Lina. Bakayım. İkisi de çok güzel.
Lara sanki nasıl?
Takın bakayım.
Taç.
Tiplere bak. Siz canavar oldunuz. Bakayım. Canavar kızlar. Hangi canavar bu ya? Dur, dur, dur. Korkutma beni. Höt, höt. Aha Lina. Bir şey diyeceğim. Lara dur, dur, dur. Lara bir şey diyeceğim. Canavar oldunuz ya siz, tacı takınca buraya bu canavar geldi. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Lara kaç, kaç, kaç. Kaç. Dur, dur, dur. Odadan çıkmayın. Gir bakayım oraya. Kaplanın yanına gir. Kaplanın yanına. Lina çabuk kaplanın yanına saklan. Çabuk, çabuk. Canavar sen dur. Lara sen de saklan. Sen de saklan.
Aa, Lara gir gir kaplanın yanına gir. Kaplan sizi korur anneciğim, kükrer kaplan. Canavar da belki kaplandan korkar. Canavar git buradan. Biz taç taktık diye senin gelmene hiç gerek yoktu.
Ha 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 ha. O taçlarla birlikte ben de evinize geldim.
Ya canavar, ya canavar. Seni nasıl yok edeceğiz biz? Bak çocuklar da korktular, saklandılar. Ya bir git şuradan ya. Bakayım kızlar, siz burada sağlamsınız tamam mı? Kaplan sizi korur. Bakayım size Lara, Lina, bakın bana. Aferin, emniyettesiniz. Lara senin tacın nerede, koruma tacın?
Orada. Orada.
Dur kızım, koruma tacını niye çıkartıyorsun anneciğim? Bakalım buraya düşürmüş bu kız. Ah, saç da var bunda.
Anne yakalanacaksın, saklan.
Ay tokaları da var. Tak bakayım Lara şunu.
Anne yakalanacaksın, saklan.
Tak. Evet anneciğim, ben biraz büyüğüm. Bende tavşan tacı var, bana bir şey yapmaz. Canavar seni nasıl gönderebilirim, çabuk söyle bana.
Beni gönderemezsin ki. <laughs> Ama kaplan.
Anne canavarlar kaplandan korkuyor.
Evet. O da bir şey diyordu.
Ama kaplan bana kükrerse ben kaçabilirim.
O zaman hemen kaplanı kükretmeliyiz. Lina, Lina. Canavar sen burada dur. Hiçbir şey yok canavar, tamam mı? Hiçbir şey yok. Kaplan sana bir şey yapmaz. Getir getir Lina, getir getir getir. Getir anneciğim, kaçsın.
Oh, hayır.
Oh be Lina.
Attım kaplanı.
Kurtulduk. Tamam, kaplanı şimdi geri yerine koy. O bizim koruyucumuz. Demek ki bizi kötülüklerden koruyor kaplan. Lara çıkabilirsin artık. Gitti canavar.
Gitti.
Tacın nerede? Burada mı? Tak bakayım tacını. Takmadın ki anniş.
Koruma kalkanı.
Hadi kaplanı yerine koyun. Çık bakalım Lara.
Kaplan.
Lara sen neden takmıyorsun saçlı tacını? Ha, neden takmıyorsun? Canavar da kalmadı. Tak da hadi bir kaydıraktan bir tur kayın. Hadi kız.
Kız canavar gelmesin.
No no no, kaplan var, dönmez artık, gitti o. Ben onu gönderdim. Hadi bir kaydıraktan kaysana Lara, nasıl kayıyorsun bakayım.
Ben bir kayayım.
Hadi ama taçsız kaymak yasak. Tak bakalım tacını Lara. Takacak mısın? Lina bakayım. Seninkinin de tokası var mı? Tacına bir isim koyalım. Ne olsun tacının ismi?
Tahta köpek.
Tatlı köpekçik.
Tahta benim
Evet, biraz süslü köpeklerin kulaklarına benziyor.
adımı Aslan olsun.
Aslan olsun. Peki kaplanımız var. Senin kafandakiyle de sen aslan ol o zaman.
Anne, kayma setini göstereyim mi?
Ne? Göster bakayım. Woohoo! Kızım öyle kayılır mı? Sen ne yapıyorsun? Çıldırdın mı ya? Arkadaşlar Lina çıldırdı iyice. Bakayım bak.
Aa!
Aa, bu kızlar böyle de kayılmaz ki ama siz ne yapıyorsunuz ya? Bakayım. Baba. <laughs>
Bunun içinde ne var?
Onun içinde bir şey yok artık. Açtın ya hediyeyi anneciğim. Ama belki birine bir hediye alırız. Paket bulamayız. Onun içine koymak için saklayabiliriz. Sen galiba sevmedin tokanı. Onu ben takayım o zaman.
Ben arkadaşıma hediye alacağım.
Hangi arkadaşını alacaksın?
Bir arkadaşım var ona.
Hangi arkadaşın kız?
Adı Derin.
Ha, ben de öyle tahmin etmiştim. Ne alacaksın?
İşte böyle kıvırcık saçlı makyaj seti alabiliriz.
Allah Allah. Başka?
Belki toka alırız, belki şey alırız.
Peki. Peki olabilir. Neden olmasın?
O benim.
Ne senin?
O benim.
Seninki orada koltuğa koydun ya, unuttun mu? Lara sen arkadaşlarına bir şey diyordun. Ne diyordun anneciğim ya?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de ben söyleyeceğim.
Bir de sen söyle bakayım.
İneyim de.
İn de söyle bakayım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
<laughs>